Bugün tüylerinizi diken diken edecek korku videolarından birini izleyeceğiz. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Şimdi daha fazla uzatmadan hop video. Evet, başladık.
Videoda iki takım arkadaşı kamera önünde birbirlerine top atarken maç öncesi ne yaptıklarını izleyicilere gösteriyor. Bir futbol stadyumunda cuma gecesi ve iki oyuncu da maç öncesi yaptıkları küçük bazı ısınma hareketleriyle tamamen oyuna odaklanmış durumdalar.
Tamam. Hangi takım lan bu? Ballıgi falan herhalde. Ama yok, Ballıgi'nde böyle taraftar mı olur?
Ancak izleyiciler oyuncuların birbirlerine top atarken videoda alışılmadık bir şey fark ediyorlar. İzleyicilerden birisi arka planda hareket eden ve görünüş itibariyle bir insana hiç de benzemeyen varlığı fark ettiğinde işler tüyler ürpertici bir hal alacaktı.
Nedir o?
Ve evet, şok edici bir şekilde bu doğruydu.
Ben göremiyorum. Nerede?
İki oyuncu topu birbirlerine attığı sırada bu görüntü yakalanıyor.
Tamam.
Siz de izleyin.
And then when you get quicker, what tends to happen?
Nerede? Hangi tarafa bakacağım?
More mistakes happen.
Tam olarak.
But that is what development looks like.
Ha, okula gösteriyor. O ne lan?
If you're cruising at a speed that's comfortable, yes, it looks good and it looks cleaner, but you're not going to get better.
Birisi koşuyor. İnsan değil mi o? Normal insan. Bir daha izleyebilir miyiz abi? beş kat hızlandırıldı. Tamam.
Making mistakes here, and then you get to that level. And you go again, and it's never ending.
Oğlum. Koltuk renkleriyle uyumlu birisi geçiyor oradan.
Takımın sosyal medya hesabı bu videoyu paylaşırken neyin kaydedildiğini fark etmemişti. Ancak binlerce yorum gelmeye başladığında iddia edilen varlıktan onlar da şüphelenmeye başladılar.
Bak orada bir insan daha var.
Video uzaktan kaydedilmiş ancak bir şeyin hareket ettiğini görmek o kadar da zor değil.
Evet, bu biraz garip. Bak arkadaşlar, burada normal bir insan var.
Karşılaştırmak
Bak, karşılaştırma amaçlı zaten burayı da gösteriyorlar. Normal insan gördüğünüz gibi. Bak.
gerekirse arka taraftaki tribünde duran sadece bir kişi var ve tam karşısında izleyicilerle dolu bir dizi tribün daha var.
Bu şekil gözüküyor. Tamam. Okey.
İki taraftakiler de net bir şekilde insan olarak tanımlanabiliyorlar.
Evet.
Ancak bu onlarla aynı mesafeden olmasına rağmen hiç de insan gibi görünmüyordu.
Ama o geçen evet. Ve niye koşuyor değil mi?
Hareket eden gölgemsi gri renkli bir şey olduğu açık ama tam olarak ne olduğu belli değil.
Niye koşuyorsun mesela?
Bazıları bunun komik olsa bile tribünlerde koşan efsanevi bir futbolcunun ruhu olabileceğini iddia ederken diğerleri şaşkınlık içinde cevap arıyor.
Çok garip. Harbi lan, baksana. Abartmayalım, o kadar değil bence de.
Videoyu paylaşan hesap bu konuda herhangi bir açıklama yapmadığından sorunun cevabı belirsiz. Kameraya tam olarak ne yakalanmış olabilir? Yazın.
Futbolcunun, yani efsanevi olmuş bir futbolcunun orada ruhu niye gözüksün abi, çok garip bence. Bu farklı bir şey bence. Ya insanları böyle korkutmak için bir montaj yapıldı ki resmi hesap niye böyle bir şey yapsın, niye böyle bir şeyle uğraşsın. Bunun normal paranormal bir olay olduğunu düşünüyorum ben. Normal bir olay olduğunu düşünmüyorum yani. Bu direkt paranormal. Evet, devam ediyoruz.
Yaşayan Felicia adında bir kadın onu o günden beridir sarsan bir görüntü yakalamıştı. Videoyu defalarca izlemiş olmasına rağmen bu görüntüyü hala tam olarak anlamlandıramıyor.
Nedir o?
Videoda Felicia arka verandada köpeğiyle oynarken aniden bir şey oluyor.
Tamam. Ne oluyor? Ne oluyor?
Ne oldu? Ödümü kopardın. Ne bağırıyorsun? E görünürde bir şey yok. Ne oldu? Ben hiçbir şey görmedim. Köpek de korktu. Köpek de bakıyor ne oldu falan diye. Ben hiçbir şey anlamadım bu arada. Ya anlatabilir misin Murat abi?
İlk seferde fark etmek zor olabilir ama videoyu tekrar oynatıp sesi yükselttiğinizde şunu duyabilirsiniz.
Arkadaşlar kolonya buyurun şöyle. Evet izliyorum. Dışarı çık.
Felicia'nın korku dolu tepkisinin nedeni şimdi daha anlaşılır bir durumda. Bir bedensiz ses ona seslenmişti. Dikkatlice dinlerseniz sanki çık git diyormuş gibi geliyordu.
Ben sesi de duymadım.
Felicia paniğe kapılıp oradan kaçıyor. Kapıyı köpeği için açık bırakıyor ancak nedense köpeği içeri girmek istemiyor.
Çok garip.
Muhtemelen köpeği de Felicia'nın arkasındaki perdede sesin duyulduğu anda hareket eden bir şey olduğunu hissediyor. Bu durum köpeğinin içeri girmekten korkmasına neden oluyor.
Çok garip.
Felicia bunun paranormal bir olay olduğundan son derece emin. Şimdiye kadar bu olayla ilgili başka bir video paylaşmamış olması durumu tam bir gizem haline getiriyor. Düşüncelerinizi yazın.
Arkadaşlar ben hala ses falan duymadım. O yüzden o kısmı bir kez daha oynatacağım. Ses falan duymadım ben. Bak dinliyoruz.
Ama videoyu tekrar oynatıp sesi yükselttiğinizde şunu duyabilirsiniz.
Tamam. <laughs> Yo ben duyamıyorum gerçekten. Bende mi bir rahatsızlık var acaba? Kulaklarım yaşlandım mı? O yüzden mi duymuyorum? Ne yaptım? Neyse fazla uzatmayacağım burayı. Bir sonraki videoya geçiyorum. Evet diğer video.
İzleyeceğimiz video, güvenli bir mahallede yaşamasına rağmen ailesi için güvensiz hale gelen bir evde Virgin adında bir anneden geliyor. Ona göre bu evde bir şey var ve o şey her neyse de ailesiyle uğraşıyordu. Evde kimse yokken açık bulunan dolaplardan çocuklarının gecenin bir yarısı gördükleri şeylere kadar ailenin taşındığı günden beri tedirgin olduğu açık bir şekilde söylenebilir. Ancak tüm aile arasında en çok etkilenen bebek olmuş gibi görünüyor. Nedense odada her zaman açıklanması zor, garip bir şeyler oluyordu. İzleyeceğimiz video bu açıklanamayan olaylardan sadece biri. Ancak diğerlerinden farklı olarak bu olay aileyi çok daha ürkütmüştü.
Ne yaşanıyor ki acaba?
İşte kameraya yakalanan o anlar.
Evin içinde cinler var muhtemelen. Paranormal olaylar yaşıyorlar. Tamam anne geldi. Çarşaf mı seriyor oraya? Ne yapıyor? Yatağın çarşafını değiştiriyor. Yatağa çarşaf takıyor. Bebeği geldi. Bebeği gitti. Sorun ne şu an? Ahşap evin içerisine bakın. Bakıyorum. Aha! Aa! Kendiliğinden oynadı. Yemin ederim kendiliğinden yerinden zıpladı oyuncak. Evin içinde muhtemelen paranormal bir olay oluyor arkadaşlar. Yüzde bir milyon ihtimal. Çünkü o şeyin kendi kendine hareket etmesi mümkün değil. Evet, hızlandırılmış.
Abla bir çekil bakalım, biz bir analiz yapıyoruz şu an.
Odadaki bebek monitörü olmasaydı Virgin aniden gelen sesin kaynağını bilemeyecekti.
Evet.
Tüm odayı aradı. Ancak sonradan sesin oyuncak bebek evinin içinden geldiğini fark etti. Ama asıl korkutucu olan sesin kaynağıydı. Ses çıkmadan hemen önce oyuncak hafifçe yerden havalanıyor.
Evet.
Sonra havaya fırlıyor ve duyulabilir bir çatırtı sesi çıkarıyor. Virgin bu duruma tepki olarak korkuyla yerinden zıplıyor. Daha sonra görüntüleri izlediğinde kendisine hak verecekti. O zamandan beri bu olayın çocuklarının etrafında tekrar yaşanmaması için güvenlik önlemleri almış olsa da garip olaylar hala ısrarla devam ediyor. İzleyiciler gibi Virgin de bu oyuncağın nasıl hareket ettiğini ve bu odada kameraya yakalanmamış başka tuhaf olaylar olup olmadığını merak ediyor. Siz ne düşünüyorsunuz?
Oğlum çok garip arkadaşlar, düşünseniz de evinizdesiniz ve kamera kayıtlarını izlediğiniz zaman, yani bir şeylerden korktuğunuz için kamera koyuyorsunuz eve. Kamera kayıtlarını izlediğinizde paranormal olaylar yaşanıyor, yani eşyalar yerinden oynuyor, zıplıyor ve izlediğim video büyük ihtimal kurgu da değil. Böyle bir kurgu olmasının mümkünatı yok zaten. Böyle bir şey yaşasam muhtemelen evi hemen tahliye ederim. Direkt kaçarım o evden.
Şimdi izleyeceğimiz video yabancı bir YouTube kanalına Hannah isimli bir kadın tarafından gönderildi.
Devam ediyoruz.
Kendisi bir türlü açıklayamadığı bir şeyi kameraya yakaladığını söylüyor.
Tamam.
Kaydettikleri her neyse de onu oldukça korkutmuştu. Akşam yemeğini yeni bitirmişti ki merdivenlerden gelen gıcırdama sesini duydu. Bu olay yaşandığında evde başka kimse yoktu.
Tamam.
Hannah etrafta gezinirken kameraya bu an yakalandı.
Ne olacak? Merdivene de bakıyorum bir yandan da bir şey olacak mı diye. Evin içinde mi bir şey yaşanacak? Gıcırdama sesi, tamam. Evde tek başınaysan eğer bu ses biraz ürkütücü, evet. Şey olabilir mi? Pencereyi açık unutmuşsundur. Dışarıda rüzgar vardır. O rüzgar şu an bir şeylerin hareket etmesine sebep oluyordur. Yok, bu abartı biraz. Bu biraz abartı. Evet, şu an boku çıktı. Şu an boku çıktı. Evi terk etmen gerekiyor şu an bence. Ne oluyor lan? Abi hep niye böyle dubleks evlerde böyle şeyler yaşanıyor ya? Dubleksler evlerin hepsinde hep böyle paranormal olaylar var ya. Yani yani dubleks ev fobim oluştu benim, anladınız mı bu videoları izledikten sonra?
Hello?
Dubleks evlerde cin varmış gibi hissediyorum. Dubleks evlerin hepsinde varmış gibi hissediyorum.
Aha baksana. Sanki merdivenlerden aşağı bir şey iniyormuş gibi bir ses var. Bak kadın bu arada en doğru olanı yaptı şu an. Hemen uzaklaştı bak. Olay bölgesinden hemen uzaklaştı. En mantıklı olan şey bu. Bak bu videonun gerçek olma ihtimali yüksek. Kurgu olsaydı eğer bu kadın burada durmaya devam eder.
Hannah açıklanması
O sesleri dinlemeye devam ederdi. Ama kurgu değil. Kadın direkt kaçtı olayın korkutuculuğunu anlayıp.
zor olan bu olaylardan oldukça korkmuştu.
Evet. Evet.
Merdivenlerde kimse olmamasına rağmen bir gıcırdama sesi duyuluyor ve köpeği de onun olduğunu fark ediyor.
Baksana çok korkunç zaten merdivenler.
Gıcırdama sesinin hemen ardından köpeğin havlamasından anlıyoruz bunu. Ancak en korkutucu olanı merdivenlerden aşağıya doğru hızla gelen ayak seslerinin kameraya yakalanmış olmasıydı.
Evet.
Bu olay Hannah'ın başına birden fazla kez gelmişti. Bu nedenle onu daha önceki kadar şaşırtmıyor. Ancak diğer tüm olaylar gibi buna da henüz mantıklı bir açıklama getirilmedi. Peki merdivenlerden aşağı koşan kim ya da neydi?
Görünmeyen varlıklar abi, ne olabilir ki? Devam ediyoruz, evet.
Bir kadın telefonunu kapıp bir şeyi kameraya kaydetmeye başlar. Bu sık yaşanan bir durum değildi.
Evet.
Ancak o gece tekrar olmuştu. Jalen yatağında uzanmış laptopuyla çalışırken gözünün kenarından fark ettiği bir şey olur. Bu olayın büyükanne ve büyük babasının evinde meydana gelmesi Jalen için pek şaşırtıcı değildi.
Tamam.
Çünkü evde pek çok eski eşya vardı. Bu eşyaların bazılarının lanetli ya da ruhlu olduğuna inanıyordu.
Hep eski iş. Yine oyuncak ayı.
Ancak perili olmasalar bile bu eve geri dönmekten yine de korkuyordu ve tüm korkuları yaşanan bu olay yüzündendi.
Safinaz var lan orada.
O anları siz de izleyeceksiniz. İşte o görüntüler.
Bak izliyoruz. Arkadaşlar antikalarla dolu bir ev. Zaten size binlerce defa söyledim. Oyuncak bebek, oyuncak ayıların olduğu yerde her zaman onlara büyü yapıldığı için cinler, şunlar bunlar hepsi var diye söylüyorum. Hepsi için geçerli değil tamam ama genelde her izlediğimiz videoda oyuncak bebek ve oyuncak ayıların içinden büyüler çıkıyor ve o şeylerin olduğu evde paranormal olaylar yaşanıyor.
This thing just moved.
Bu şey az önce hareket mi etti? Düşünseniz de bak şöyle insan mumyası hareket ediyor gecenin bir yarısı. Tokadı bir yapıştıracağım. Yok gerçek değil. Düşünsenize bir anda dönüyor size bakıyor böyle. Kafayı yerim var ya.
Football game on the road against a what is quote unquote inferior team in, in the New York Football Giants. Boy, all the talking heads would have been screaming about the Dallas Cowboys and, and sticking this organization.
Uzaklaş, uzaklaş, aynen öyle.
So again,
Ev harbiden antika bu arada he.
going on the road, getting a divisional win, and see how they react moving forward.
Look, there's a saying in golf, there's no pictures on the scorecard. If you're Dallas, you don't care by five almost seven, you might.
Ediyor mu lan hareket?
Uh, you're just happy that you moved to two and two. The injury to Parsons, and, and we don't know anything at this point.
Aha.
He just left back part with the left shoe off.
Aha.
How do you assess what that man means to that?
Aha. Aha. Vallahi bir şey oluyor.
He's not on the field.
Oh, man, that would be, if he's missing any significant time, that would be a huge loss. He's Best, he's their best player on the defensive side of the football.
Oğlum o ses falan kimden çıkıyor?
Struggled really because they haven't been playing from ahead, from ahead.
Oğlum çok garip bir şey yaşanıyor şu an.
Best suited when they have a lead and they can unleash, unleash that pass rush. But if you don't have that guy, Mike Parsons,
The door just moved.
Winning percentage north of sixty percent when they
Ay, rüzgardan falan olmuş desem sanmıyorum. Hiçbir yer açık değil çünkü.
quiet early on, much more involved, particularly in the first half.
O maket adam bir hareket ederse bu arada
A free personal Pizookie dessert. An entree plus free dessert, just thirteen bucks.
çok kötü şeyler olur.
That's a sweet deal. Level, and they, they weren't able to get the Parsons involved.
Oğlum ödümü... Ah! Onun...
The Giants did early to score when they got in the red zone.
Yemin ederim kalbim şu an acayip çarpmaya başladı.
Last ten trips to the red zone. At least they have that to build on defensively.
Are you real?
Hayır, gerçek değil o. Hareket etmesin lütfen ya. Hareket ettiğini görürsem psikolojim bozulur.
absolutely. I mean, between the, the red zone and touchdowns and the rushing attack, you know, I figured
You can do it again.
Hayır lütfen hareket etme.
to, to really try to pound
Lütfen. Sen bir maketsin.
I won't watch.
team, team after team after team has just been gassing the, the Cowboys, particularly
Hayır hayır. Vallahi hayır, öyle bir şey olmasın.
game
Öyle bir şey olmasın.
Four World Series titles, four N B A titles.
Hayır. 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 Hayır, hareket etme.
Let's see if they can parlay that.
Allah, vallahi eli oynuyor. Eli oynadı. Yemin ederim eli oynadı. Arkadaşlar eli oynuyor. Hayır, bu sahneyi görmek istemiyordum.
Bu noktada Jalen daha önce gördüğünün kafasında uydurulmuş bir şey olmadığını, aksine gerçekten var olan bir şey olduğunu anlıyor.
Sırf bu sahneyi görmemek için. Bak.
Bir şekilde manken hareket etmeye başlamıştı. Jalen doğrudan ona bakmadığında çok hafif bir şekilde kımıldıyordu.
Allah Allah oğlum çok garip lan.
Sanki yakalanmamak için elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyormuş gibi çok dikkatli bir şekilde hareket ediyordu. Ancak ilerleyen saniyelerde aynanın mankenin yansımasını gösterdiğini fark eden Jalen, mankendeki varlığın kendini göstermesi için onu haydi hareket et diyerek kandırmaya çalışıyor. Videoyu izleyenlerin fark ettiği başka bir şey daha var.
Oğlum çok garip.
Tesadüf mü bilinmez ama izleyiciler balonun ve kendi kendine kapanan kapının Jalen'ın dikkatini dağıtmak için yapılmış şeyler olduğunu düşünüyorlar.
Evet.
Sanki bunları Jalen'ı mankeni görmekten alıkoymak için kasıtlı olarak hareket ettiriyorlarmış gibiydi.
Her şeyi yapan bu maket zaten.
Ne kadar çabalasalar da Jalen sonunda mankeni yakalıyor.
Her şeyi yapan o.
O halde soru şu: manken tam olarak nasıl kendi kendine hareket ediyordu ve eşyaların onun görünüşünü engellemeye çalışması sadece bir tesadüf
Arkadaşlar ciddi ciddi soruyorum. Bu manken nasıl hareket edebilir ya? Bak kadın normal çekiyor, hareket etmiyor. Tamam bakmıyorum, arkamı döndüm diyor. Arkasını dönüyor, aynadan yansımadan çekiyor. Eli oynuyor böyle. Bak ya kafayı yerim böyle görüntülerle karşı karşıya kalsam ya. Çok ürkütücü çünkü. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.